Size saniye başlatacağım. O saniye içinde topları toplamanız lazım ama. Tamam mı?
Aa, çok kolay.
Anlaştık mı? Ama önce vuracağız. Herkes topa vuracak önce. Ondan sonra.
Ben anladım.
Peki bu tenis oyununu daha önce bilen var mı? Tenis sporunu?
Ben gittim babamlarla oynadım.
Herkes biliyor ya. Aferin size.
Vay be.
Topum zaten var evde.
Senin de var.
Benim de var.
Senin de var. Peki o zaman başlamadan önce bak Furkan hocamızı getirdik. Bundan sonra birkaç kere daha gelecek. Bundan sonra tenis dersleri olacak burada. Tenisçiler ilk önce başlamadan ne yapıyorlar? Ben de yeni öğrendim. Böyle çak yapıyorlar. Herkes de tek tek çak.
Evet.
Evet. Çak yapıyoruz. Çak yapıyoruz. Çak yapıyoruz.
Top sektiğinde vurmaya çalış, tamam mı? Buradan böyle raketin gelsin. Hop topla birleşsin. Anlaştık mı? Filenin karşısına geçireceğiz. Hazır mısın? Topa değebilirse alkışlıyoruz hemen, tamam mı? Hemen. Hazır mısın? 3'ten geriye sayacağım. 3, 2, 1, şimdi. Aferin sana. Bravo. Bravo. Bir tane daha hazır. 3, 2, 1, şimdi. Aferin sana. Ya bak güzel. Ver bakalım. Gel. 2, 1, oba! Vurduk. Bir tane daha ver hocam top.
Bravo.
Bir tane daha vuralım.
Alkış Merve Nur'a.
Merve Nur alkışlayalım bakalım. Ver hocam bir tane daha. Hazır mısın? Tut tut. Beraber bir daha. Şimdi daha hızlı vuracağız. 3'ten geriye sayıyorum yine. 3, 2, 1. Vurduk.
Bravo.
Süpersin. Bravo sana. Geç bakalım yerine. Aferin.
Çalışkanlar mahallemizdeyiz. Kırsal mahallemizde hiçbir çocuğumuz hiçbir spordan mahrum kalmaması için Büyükşehirimiz Sayın Yücel Yılmaz Başkanımızın önderliğinde şu an kırsal mahallemizde Çalışkanlar'da kardeşlerimizle tenis öğreniyor arkadaşlarımız. Furkan hocamızla beraber buradayız. Güzel bir spor. Yani şehirdeki çocukların oynamış olduğu sporların dışında kalma. Tenisi sadece ekranlarda değil, burada da görüp bilsinler istiyoruz. Çünkü çocuklar, çağımızdaki çocuklar zararlı alışkanlıklardan uzak dursunlar, spora daha yaklaşsınlar diye. Yani sporcunun bu kötü alışkanlıklardan uzak olduğunu biliyoruz. O yüzden minik kardeşlerimiz neşeli, sesleri de geliyor. Güzelce ders alıyorlar. Bu vesileyle Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a da çok teşekkür ediyorum. Bölgeye ve sporcuya destek verdi. 17 Eylül Üniversitemizdeki spor kampüsünde yani amatör sporlar için açtığı salonlar, yüzme havuzları, fitness salonları ile ilgili o konuda da kendisine teşekkür etmek istiyorum.